Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Samsung Galaxy A52s 5G modelini inceliyoruz. 5G olmasından da anlaşılacağı üzere Samsung'un yeni nesil telefonlarından birisi A52S modelimiz. Kutuyu açalım. Kutunun üst kısmında kitapçıkların ve sim iğnesinin bulunduğu küçük bir kutucuk daha bizi karşılıyor. Bu pek önemli değil. Bunu kenara alalım. Biz telefondan devam edelim. Telefonun siyah rengini tercih ettim ben özellikle. Siyah olması telefona ayrı bir premium hava kazandırmış. Arka tarafta 4 adet kamera dizini görüyoruz. Bu dizin S20'lerde olduğu gibi dikdörtgen bir tasarıma sahip. Yine bu dörtlü kameranın sağ alt köşesinde ise bir tane flash bizi karşılıyor. Arka tasarımı bu şekilde. Yavaş yavaş telefonu açarken size üzücü bir durumdan bahsetmek istiyorum bu telefonda. Samsung A52s modelinde 25 wattlık bir hızlı şarj desteği sunuyor. Fakat içerisine koyduğu bu adaptör 15 wattlık, maksimum 15 wattlık bir hızlı şarj desteği sunuyor. Bu kötü olmuş. Dilerseniz siz yeni bir adaptör alarak o deneyimi yaşayabilirsiniz. Burada yine bir şarj kablosu var, Type-C uçlu. Bunları kenara alalım. Telefondan devam edelim. Ben telefonu daha önceden açmıştım. Kurulumlarını yaptım. Hatta şifre bile var. Oradan anlarsanız. Genel olarak kutu açılımı bu şekildeydi. Dilerseniz artık performans testleriyle devam edelim telefonumuzun. Dostlar şimdi de oyun testindeyiz. Fortnite yükledim telefona. Buyurun izleyelim oyun testinde. Dostlar oyun testi bu şekildeydi. Aşağı yukarı stabil 30 FPS aldım Fortnite'tan. Zaten şu an ekranda gözüken teknik özelliklerden de görüleceği gibi Samsung bu telefonda Snapdragon 778 Yonga setini kullanmış. Gayet güçlü bir Yonga seti oyunlarda fark ediyor. Bunu oyunun kendisinden görmüşsünüzdür. Arkasından kamera tarafına geçecek olursak arka ana kamera 1.8 diyafram açıklığına sahip. Makul bir değer, gece çekimlerinde yeterli olur. Yeterli ışıkta gayet güzel fotoğrafları çıkarır.
4K video kalitesine sahip, hatta 1080p 60 FPS video seçeneği de mevcut. Birinci kamera 64, ikincisi 12, 3 ve 4. kameralarda 5'er megapiksel değerinde arka kamera tarafında. Ön kamerada da 2.2 diyafram açıklığı değerini görüyoruz. Yine 2K video, 1080p 30 FPS ve 32 megapiksellik bir ön kameraya sahip A52S. Şimdi dilerseniz biraz örnek fotoğraflar üzerinden daha iyi anlayalım kameranın performansını. Dostlar, fotoğrafların kalitesi de sizin gördüğünüz gibi gayet güzel. Hani benim kendi şahsi yorumum, gayet güzel fotoğraflar çıkartabilirsiniz. Kamerasını beğendim. Son birkaç sözü toparlayalım. Videonun da sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Fiyatına göre alınabilecek bir telefon. Hani 5G'yi desteklemesi de cilvesi. Düşünürseniz gayet yerinde ve oturaklı bir telefon. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.